Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere cevizli basma kadayıf tatlısı tarifi paylaşacağım. Şimdi tatlımızın şerbetini yapmaya geçelim. Uygun bir tencereye dört su bardağı toz şeker ekleyelim. Üzerine dört su bardağı su ekleyelim. Şerbetimizi kaynaması için ocağımıza alalım. Bir dilim limon ekleyelim. Şerbetimiz kaynadıktan sonra ocağımızı orta ateşe alıp on beş dakika daha kaynatalım. Daha sonra şerbetimizi soğumaya bırakalım ve tatlımızı yapmaya başlayalım. Ben beş yüz gram kadayıf için büyük boy yuvarlak borcam tepsi kullandım. beş yüz gram yaş kadayıfımızı ikiye ayıralım. Daha sonra kadayıfımızın yarısını tepsimize yerleştirelim. Kadayıfımızın yarısını tepsimize yerleştirdikten sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar irmik serpelim. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar da mısır unu serpelim. Daha sonra iri çekilmiş iki su bardağı cevizimizi ekleyelim. Cevizimizi ekledikten sonra tatlımızın üzerine elimizle bastıralım. Kadayıfımızın kalan diğer yarısını da tepsimize yerleştirelim.
Kadayıfı yerleştirdikten sonra üzerine yine bir yemek kaşığı irmik serpelim. Sonra üzerine bir yemek kaşığı mısır unu serpelim. Daha sonra elimizle her tarafına bastıralım. yüz elli gram tereyağını uygun bir tencereye alıp eritelim. Tereyağı eridikten sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Yağımızın üzerinde oluşan köpükleri alalım. Yağımızı kaşık yardımıyla tatlımızın her tarafına dökelim. Daha sonra tatlımızı yüz seksen derecelik fırında kırk beş dakika kadar pişirelim. Kadayıfımız kızardıktan sonra fırından çıkartalım. Üzerine uygun bir tepsi kapatıp tatlımızı ters çevirelim. Daha sonra tekrardan tepsimize alalım. Tatlımızı tekrardan on beş dakika daha pişirelim. Tatlımız kızardıktan sonra fırından çıkartalım. Fırından çıktıktan beş dakika sonra soğuk şerbetimizi sıcak tatlımıza dökelim.
Tatlımızın şerbetini verdikten yarım saat sonra dilediğiniz şekil kesebilirsiniz.